Artık kapatalım.
Arkadaşlar biz havuza geldik. Ay pardon, havuza geldik de hamama geldik aslında.
Hamama da geldik. Yeter.
Duru ile Derin şu an hamamda yıkanıyorlar. Derin havuzdan çıktığı için kollukları üzerinde. Düşersin.
Benimki değil. Bak benimki şurada.
Duru'nunkiler de orada.
Artık o benim oldu.
Bakın arkadaşlar bir sürü şey var. Tekneler var. Burası hamam. Burada insanlar yıkanıyor. Duru'yla Derin gibi. Önce teknedekini bitirin. Seni ben yıkayayım mı Duru?
Hmm.
Çıkalım mı artık?
Ee, ee.
Çıkalım mı Derin?
Çok sevdim.
Derine dökeceğim, dur. Bırak Derin, senin üzerine dökelim. Ay.
Bana da dökün.
Tamam. Duru'ya da dökelim. Bakın arkadaşlar, Duru'yu ıslatıyoruz. <laughs> Bakın Derine bak şimdi kendini yıkayacak. Yıka bakalım Derin kendini. Yaklaşık üç, üç saati geçti. üç dört saattir biz bu havuzdayız. Hamamdayız. Bir türlü usanmadılar. Ama ben çok sıkıldım. Yeter artık, gidelim.
O zaman denize gösterelim biraz da.
Onları sonra gösteririz.
Benim var.
Ben sizi çekeyim bakalım. Yıkan bakalım Derin. Derin ne yapıyorsun?
Arkadaşlar size
Yaramaz çocuk Derin.
size
Derin ne yapıyorsun? Duru sen ne yapıyorsun? Aferin. Hadi o zaman kapatıyoruz. Hoşça kalın.
hayır.
Kapatıyorum.
Bak.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Gel şey e, benim videolarımızı yazın. Diğerinin Duru'yla videolarımızı yazın. Çok seviyoruz, öpüyoruz.
Öpüyoruz.